Hande Erçel ve Kerem Bursin arasında tansiyon yükseldi. Aralarında çıkan aşk iddialarıyla gündemden düşmeyen Hande ve Kerem'e nazar değdi. Geçtiğimiz yıla damga vuran ikili 2021'e de bomba gibi girdi. İkili hakkında aşk iddiaları atılıp durdu. Dizinin yayınlanmaya başladığı ilk günden beri gerek hayranları tarafından gerekse magazin basınında ikilinin aşk yaşadığı konuşuldu durdu. Biz de bu haberleri sizler için ekrana getirdik.
Çıkar. Bazen de reytinge yarıyor ama mesela Can Yaman'la Demet Özdemir 23.
Tabii.
bölümde aşık olsa 23. bölümden sonraki durum çıkar.
Anlamaya çıkar.
Bazen de reytinge yarıyor ama mesela Can Yaman'la Demet Özdemir <laughs> Duran adam çok iyi ya.
Tabii.
İkilinin yaptıkları her paylaşım, birlikte oldukları her sahne, verdikleri her röportaj arkasından aşk iddiaları doğurdu.
Set dışında da gördüğümüz kadarıyla galiba beraber vakit geçiriyorsunuz. Birbirinizin fotoğraflarını çekiyorsunuz. Anneniz hatta yorumda bulundu. Son günlerde.
Yok, o fotoğraflar Sapanca'daydı.
Evet.
Set dışı olmuyor o çok.
Ancak ne hikmetse ikili bu aşk haberlerini hep tiye aldı.
Yok, aşırı yakın arkadaş olduk. Bence zaten yani o da çok tatlı bir şey ama ben yani eminim Hande'de de öyledir.
Geçtiğimiz aylarda Hande Erçel'in yaptığı çatı paylaşımındaki kadehin Kerem Bürsin'e ait olduğu, Hande Erçel'i Kerem Bürsin'in annesinin takibi aldığı, hatta sete ziyarete gelip tanıştıkları gibi haberlerde bu iddiaları ikili ne kadar reddetse de güçlendirdi. İkili aşk yaşıyor mu bilinmez ama aralarındaki uyum ve enerjinin sevenlerine geçtiği çok açık. Hatta bu aşk haberleri Sen Çal Kapımı dizisine yaramış, dizinin reytingleri bir hayli yükselmişti. Ancak çifte nazar değdi. Geçtiğimiz günlerde Hande Erçel'in yaptığı bir paylaşımda boyunluk takması herkesi çok endişelendirmişti. Neyse ki ardından önemli bir şeyin olmadığını söylediği paylaşımla herkesin yüreğine su serpmişti. Ancak sıcağı sıcağına çıkan bir haber olay oldu. Kerem Bursin ve Hande Erçel sette birbirine girdi. Boynu hala tam olarak iyileşmeyen Hande Erçel iddialara göre setten birkaç günlüğüne izin istedi.
Bunun üzerine Kerem Bursin bu karara sert bir şekilde karşı çıktı. Magazin basınında ortaya atılan iddialara göre ünlü ikiliye bu kadar yakıştırma, bu kadar aşk haberi yaramadı. Çifte nazar değdi, çok muhabbet, tez ayrılık getirdi. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in uzun bir süredir arasının açık olduğu söyleniyor. Bunların üstüne yaşanan bu hadise tansiyonu çok yükseltti. Dizinin çekimleri ikilinin tartışması yüzünden yarım kaldı. İddialar bu yönde. Eğer iddialar doğruysa Kerem Bursin ve Hande Erçel'e gündem olmak iyi gelmedi. Dizinin izlenmesinde büyük bir rol sahibi olan iki oyuncunun arasındaki buzlar erimezse dizinin sevenlerini sürpriz bir final kararı bekliyor olabilir.
Yakışıklı oyuncu geçen ay sürpriz bir kararla 6 yıllık sevgilisi Gupse Özay'la Çeşme'de nikah masasına oturmuştu. Parmağındaki alyansı gösteren Arduç, nikah yüzüğü takmayı sevdim dedi.
3 sene oldu ben evlenme teklif edeli. İşleri güçleri hani bu sene yapalım, seneye yapalım diye diye. Artık
Ya ben çalışırken onun dizisi varken benim filmim başlıyordu, benim filmim bitiyor, onun dizisi böyle hiç olmadı gerçekten. Ha, çok da düğün seven bir insan da değildik yani.
doğru zaman buymuş.
<laughs> O yüzden.
Ya aslında Eylül-Ekim gibi planımız vardı şöyle dostla beraber, dostlarla, arkadaşlarla beraber ama malum pandemi var. Vallahi yani biz biliyorsunuz zaten sizin de çok içine dahil olduğunuz bir 6-7 yıllık bir ilişkimiz var. Ondan sonra aslında zaten evli gibiydik. Mesele yüzük takmaktı. Bizim de çok istediğimiz bir şeydi.
Yüzük de parmakta bu arada çıkmamış.
Tabii şey değil. Yani takmak durumunda olmaktan ziyade sevdim de biraz.
Barış Arduç evliliğin hayatlarını pek değiştirmediğini belirtti.
Bu hayatı paylaşmaya yeni başlıyor olsak belki öyle sürprizler olur ama biz 6 yıldır artık 7. yıla gireceğiz. Aynı hayatı paylaşıyoruz. Dolayısıyla bir sürprizimiz yok birbirimize karşı yani. Huyumuzu suyumuzu biliyoruz. Teşekkürler.
Gupse Özay'la sade bir nikahla evlenen Arduç, düğün yapmayı ise düşünmediklerini ifade etti.
Yani o dönem öyle bir niyetimiz vardı çünkü hani malum pandemi var, aile büyükleri gelemiyor diye de konuşmuştuk. Sanki hani her şey normalleşince bir düğün yapılır falan diye. Ama sonra zaman da geçtikçe o topa bir daha geri bir sürü insan, başka bir organizasyon yorgun. Tamamen enerjimizle alakalı. Yani öyle bir enerjimiz olursa yaparız ama şu an keyfimiz gayet yerinde.
Yakışıklı oyuncu eşi hamile olduğu için sürpriz nikah kıydıkları iddiasına da yanıt verdi.
Abi hemen son bir haber çıkmıştı bu hani evlendikten sonra hamile işte çocuk bekleniyor.
Evlendikten sonra. Yani çok beklediğimiz bir haberdi. Malum çıkacak yani. Çıkar. Öyle bir şey olursa çok istiyoruz bu arada. Niyetimiz de var. Yani olur olmaz keyifle paylaşırız sizle. Şu an öyle bir durum yok.
Biz sizi evlendirdik, şimdi bir de çocuğu devamlı soracağız.
İnşallah kardeşim sağlıkla Allah herkese nasip etsin.
<laughs>
Olursa
Gupse Hanım nasıl abi, uzun zamandan beri onu da göremiyoruz.
İyi, o da yani bu süreci yazarak, bir şeyler üreterek geçirmeye çalışıyor. O da şimdi evde yazıyor, çiziyor, bir şeyler yapıyor. Yani o vakti değerlendirmekle uğraşıyor. Öyle. Güzel konuştuk bence.
Bence de abi.
Tarkan'a YouTube kanalında büyük şok. Ünlü sanatçının yeni şarkısı Hodri Meydan 500 bin izlenmeye gelemedi. Bu çöküş neden?
Star'ın yeni umudu Seni Çok Bekledimse beklentileri karşılamamış. 3,47 reytingle 16. sırada yerinde saymış. Sadece 0,02 gibi çok küçük bir yükseliş gerçekleştirmiş. Tabi Cuma günü tutunmak çok zor. Artık her dizinin kemik kitlesi var neredeyse.
Son dönemdeki projeler aslında hep gerçek hayata yönelik, gerçek yaşanmış hikayeler.
Evet.
Sizin birinin hayatını canlandırmak isteseydiniz kimi isterdiniz mesela?
Ya aslında hem böyle eskiler olduğu için söyleyebilirim, hem de neye dönüşürüm bilmiyorum saçıyla, makyajıyla.
Sanat camiasından.
Türkan Şoray'ı çok isterdim. O Yeşilçam dünyasını, o sinemasını canlandırmayı çok isteyebilirdim. Ama tabii ki çok varsayabileceğim, çok saygı duyduğum ve aslında sinemaya taşımak istediğim.
Ve geçtiğimiz günlerde de İtalya'ya gittiniz. Yine çok yoğunlukla karşılaştınız.
Evet. Evet.
Neler geçti orada biraz?
Aslında çok dikkat etmeye çalıştık her hareketimizde. Malum her yerde bu hastalık, bu süreç geçiyor. O yüzden zaten seyircisiz bir programa katıldım. Sessizce de <laughs> geri döndüm. Testlerim yapıldı, gittim, döndüm. Ama her şeyin güvenli bir şekilde ilerlemesini çok istedim. Ama oradaki ilgi çok güzeldi. Döndükten sonra da yayından sonra ben sosyal medyada takip ettim. Çünkü biliyorsunuz orada yayınlanmaya daha yeni başladı. Orada etkisi şu anda daha yeni alevleniyor. Çok mutluyum. İnşallah hepimiz için, ülkemizdeki bütün oyuncular için böyle heyecanlar, böyle güzel şeyler olur diye düşünüyorum. Benim de devamlı olsun inşallah.
Peki Can Bey, Can Yaman her havaalanına gittiğinde bir izdihamla karşılaşıyordu. Siz nasıl karşılandınız orada?
Vallahi bir izdiham yoktu açıkçası. Dediğim gibi zaten şu anda tercih ettiğim bir şey de olmazdı. Çok korktum çünkü. Hani gidip tek başıma bir şeyler halledip hemen geri dönmekti amacım. Ama yani bu zaten yıllardır <laughs> konuşuluyor artık söylediğin havalimanı. O yüzden onunla ilgili düşüncelerimi de zaten söylemiştim daha önce.
Peki çok sevilen bir isimsiniz. Geniş bir hayran kitleniz de var.
Çok teşekkür ederim.
İleride bunu kaybetmek gibi korkunuz var mı popülerliğinizi?
Popülarite kaybetmek yok ama tabii ki şimdi kime sorsak bu kadar çok seviliyorsun, şimdi sevilmesen bu saatten sonra ne hissedersin diye tabii ki üzülürüm. Ama bunu popülariteye bağlamadığım için onun ikisini ayırabilirim. Kaybetmekten korktuğum şey aslında insanların sevgisi olur. Onunla ilgili de kendime göre hani hem anlaştığım projelerde hem de kendi yaşam tarzıma buna çok dikkat ettiğimi düşünüyorum. Ama tabii ki o korkum var.
Peki dans videoları da paylaşmaya devam ediyorsunuz.
Devam edecek. Geliyorum, <laughs> geleceğim. Daha inşallah yani çok fazla zamanım olmadığı için prova süreçlerim çok kısa sürüyor. İzlediğiniz videolar 1,5 saatte çıkıyor çünkü. O yüzden daha setimiz otursun, boşluklarım daha uzun olursa daha uzun dans videoları da olacak.
Bu son dönemde K-pop biliyorsunuz çok popüler.
Evet, yapacağım.
Sizin de var mı yapmak istediğiniz?
Var. O da sürpriz. Her şey sürpriz. <laughs> Bir arkadaşımla yapacağım. O da sürpriz. İsmini vermeyeceğim. <laughs> Yakında görürsünüz.
Peki bir Avrupa'ya gittiniz, İtalya'ya biliyorsun oraya ikinci dalgaya vurdu pandemi sürecinde. Yani Türkiye'de bir şey olsa tekrar eve kapansak bir hazırlık süreci yaptınız mı?
Hı hı.
Bununla ilgili neler yapmayı planlıyorsunuz?
Yani aslında ben hepimiz adına konuşabilirim bu konuda. Birazcık deneyimledik bu durumu. O yüzden her şeyi bir anda eve doldurmak, zaten bunun ne kadar sağlıksız olduğunu da biliyoruz, gördük. Ama tabii ki kendimce sosyal olarak hani kendimi daha iyi hissedeceğim, motivasyonumu yükseltecek şeyler edindim. Yani belki resim yapabilirim, belki dizi izleyebilirim. Onunla ilgili bir şeyler yapabilirim ve dediğim gibi tamamen motivasyonumuzun yüksek olması gerekiyor. Yani fazla yiyeceğimizden fazlasını erzakları toplamak yerine kendi ruh sağlığımızı aslında pozitife çevirmemiz gerekecektir. O yüzden ekstra bir hazırlığım yok ama hepimiz gibi ben de deneyimledim bu süreci.
Son olarak da biliyorsunuz bu yaz birçok kişiyle aşk iddiaları çıktı adınıza. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili de?
Vallahi hiçbir şey diyemiyorum artık. Ben çıktıkça sosyal medyadan bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. O da herkes merak ediyor değil. Bu durumu çok önemsendiğini düşündüğüm için değil. Sadece bu sorular devam etmesin diye. Herhalde açıklamalarımı yapmışımdır. Arkadaşlarımla yazılıyorum. Ama bununla ilgili cevaplarımı da verdim zaten. Bir erkek arkadaşım olursa da bunu mutlaka ve mutlaka görürsünüz. Söz veriyorum.
Parmağınızda bir yara bandı var.
Evet, sette oldu. Fotoğraf mı? <laughs> İş kazası mı? Evet, sette oldu. Şimdi bir şey kalmadı da sadece mikrop kapmasın diye. Ama çok küçük bir sıyrık sadece.
Peki o zaman şu an hayatınızda anladığımız kadarıyla birisi yok.
Yok.
Peki çok teşekkür.
Mavi maskenle çok tatlı sorular sordun.
Çok teşekkürler diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler.
Detay alacaklar. Bir dakika.
Bir saniye. Demet, çekiyorum. Demet Hanım. Pardon, son çekiyorum. Demet Hanım. Demet Hanım.
Bir dakika çeksin. Demet Hanım ben de Evet, Demet Hanım ben de.
Okunmuyor ki.
Son kez. Teşekkürler.
Böyle beterini söylemek istiyorum.
Karşıdaki kadın şey diyor, vay be ne kadar hobilerimiz aynı.
Gerçekten en beteri. Yani hani böyle tahammül edemiyorum. Biz de izleyebiliriz film.
Bu cümleyi hiç kullanmadım. <laughs>
<laughs> O ne yani? O ne? O nasıl bir buna düşen hala bir kız olduğunu falan mı zannediyorlar yani? Ya şaka gibi.
Ama şimdi çok seçenek.
İğrenç bir şey bence.
Ne söylemesi lazım bence?
Şunu söylemesi gerekiyor. Zaten böyle bir adamsa kadının net bir, yani ben net bir tavır koyarım zaten. Hani. Bir de şey var.
Böyle bir adamsa dediğin ne ya? Film izlemek istemiş adam.
Evet, daha birinci günden film mi izleyeceğiz evde?
Biri, hayır tamam da bir şey diyeceğim.
No yani. Birinci günden film falan izleyemeyiz evde.
Kaçıncı günden film izleniyor?
Bence kadınla erkek birbirini tanıma süreci de dahil olmak üzere bir aydan önce bence eve girmemeli.
Bir aydan önce film izleyemiyorsun.
Eve girmemeli.
Nerede buluşsunlar?
Sinemada izleyebiliriz.
Tamam, pandemide nerede buluşsunlar? Nerede?
Yürüyüş yapabiliriz. Atıyorum gidebiliriz bir Belgrad Ormanı'nda.
Bir ay boyunca yürüyüş yaptın. Dışarıda kar yağıyor. Hava kötü.
Olabilir.
Donuyorsun.
Ne yapayım?
Nerede görüşeceksin? Sadece yürüyecek misin bu dönemde? Sadece yürüyelim mi diyorsun yani?
Yürüyebiliriz. Başka aktivite bu dönemde ne yapılabilirse o.
Hayır, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Birinin evine giden bir kadın veya erkek bir kadının evine giderse illa bir şey mi yaşamaları gerekiyor? Yani normalde takılabilirler diye oturamazlar mı?
Ben seni tanımadığım için niye ben senin evine gideyim ilk günden?
Hayır. İlk günden gitmek zaten onu savunmuyorum ben.
Evet.
Sadece bir ay mesela 2 hafta geçmiş. Dışarıda gidecek bir yer yok. Pandemiden bahsediyorum. Normal zamanda bahsetmiyorum. Normal zamanda tabii ki restorana git, oraya git, buraya git. Eve gitme. Ama pandemidesin. Dışarısı bir tane restoran yok, yürüyüş yok.
Şimdi ben o adamın ne olduğunu anlamadan tabii ki girmem yani.
Adam tanımadığım bir kişi olarak bahsediyorsun. Ben de tanımadığım insanın evine gitmem ama
Neden yani? Hayır, erkeklerin şöyle bir durumu var. Özellikle cinselliğin ön planda olduğuna inanan adamlarda daha merhaba dediği insanı eve davet eden erkek tipleri var.
merhaba bize gelsene.
Yani aynen öyle. Ya da işte şey, film izleyeceğiz ama biz de izlesek daha iyi olur
Bu arada bizim evde film iyi izleniyor.
gibi.
<laughs> Ama gerçekten.
Ya bu tavır hoş değil yani.
Niyeti kötüyse, niyetini kötü hissediyorsan.
Bak şunu demiyorum ama asla. Mesela cinsellik yaşamak isteyebilir bir erkek ama o da bunu isteyen kızla yapsın.
Gerçekten içinden gelmiş.
Zaten o kız da o izlenimi bence veriyor.
Yani eve çağıran erkek illa cinsel bir şey mi istiyordur?
Ya da tabii ki. Tabii ki.
İlla yani.
Evet.
Arkadaş olmak istemiyor mudur? Bir şeyler var. Evi büyük mesela 3-4 katlı. <laughs> Her katında takılabilir yani.
Bu saçmalığı bence bitirip yeni sorumuza geçelim.